Haftaya geçtik açıkçası.
Evet. Hocam bazı söylentiler var.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Necmi İlhan, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sekiz ve on ikinci sınıflarla mezun öğrenciler için destek kurslarında yüz yüze eğitime geçilmesi kararını değerlendirdi. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Toplum Bilimleri Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, okulların on beş Şubat'ta yüz yüze eğitime başlaması ile ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Tabii bu çocuklarımız sınava girecek çocuklarımız. Ee, gerçekten destek olunması gerekiyor uzaktan ya da yüz yüze olarak. O yüzden bunu biraz daha okulun açılmasından farklı düşünmek gerekiyor. Ama şu an zaten Sayın Milli Eğitim Bakanımız on beş Şubat gibi bir tarihten e, bize bahsetti. Daha doğrusu medya böyle bir açıklama yaptı. on beş Şubat tarihini o tarih yaklaşınca tekrar değerlendirip e, ona göre yol almak daha doğru olacaktır. Yine okullar açılırsa da biliyorsunuz önce kademeli olarak daha küçük sınıflardan, ilkokul birlerden, ikilerden, sonra sınava girecek çocuklardan başlayarak gitmek daha doğru olacaktır. Şu an on beş Şubat tarihini değerlendirmek için biraz erken dediğim gibi.
Üniversite öğrencilerinin de bu konuda taleplerinin olduğunu, ancak her üniversitenin kendi şartlarının farklı olduğunu belirten Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor İlhan şunları söyledi.
Tüm üniversitenin akademik ve idari personeli bir arada değerlendirmek gerekiyor. Çünkü bir arada çalışıyoruz. Araştırma görevlisinden memur arkadaşımıza, temizlik görevlimize, profesörümüze kadar bir sistem söz konusu olacak orada aşılamada. Burada tabii aslında üniversiteler halihazırda açık biliyorsunuz. Ee, çevrim içi eğitim verenler var, yüz yüze eğitim verenler var. Tıp son sınıfları bir tek yüzde hemen her yerde devam ediyor. Bunu söylemek gerekiyor. Yani her üniversite kendisi bağımsız karar vereceği için şu an bir yorum yapmak açıkçası biraz zor.
Üniversitelerin belki Ramazan Bayramı sonrasında yüz yüze eğitime dönebileceğini söyleyen İlhan, yaz döneminde de eğitim yapılabilir dedi.
Yok, yaz döneminde de eğitim yapılabilir. Yaz döneminde tatil yapılacak diye bir şey zorunlu değil açıkçası. Biz örneğin önlemimizi buna göre aldık. Ee, yaz döneminde de stajyer doktorlarımız, diğer temel tıpta okuyan arkadaşlarımız devam edecekler.